Yurt dışında yazılı olmayan bir kural vardır. İster Amerika'ya, ister Avustralya, ister Papua Yeni Gine, ister <laughs> Mozambik'e git, her yerde aynıdır. Türk restoranlarından uzak duracaksın. Şimdi abi bakın, çok basit bir şey soracağım. Biz abi yurt dışına neden çıktık? Demek ki bir şeyden sıkılmışız ki buraya gelmişiz. Peki sen buraya geldin. Neden tekrar aynı şeyleri yaşamak istiyorsun? Aynı insanlarla muhatap olmaya çalışıyorsun? Abi çok şükür benim restoran yani kebapçım çok iyiydi. Buradan tekrar teşekkür ediyorum. Sağdan soldan duyuyorum saatlik 19 dolar veriyormuş ve yediğin yemeğin yarısını ödüyormuşsun. Oğlum bu insanlık mı? Bir daha bir Allah'ın hikmeti midir nedir, nedense hep böyle yoğun günlerde cuma cumartesi çağırıyor. Ben zaten cuma günü Uber yapsam minimum 300 yapıyorum. Niye seninle çalışayım? Bir de benim anlamdıramadığım bir şey var. Mesela Türk hadi restoranda gittin çalıştın. Abi niye Türk mahallesinde yaşıyorsun? Bak hata yaptın. Hata üzerine hata yaptın. Bak iki hata. Ve daha sonra sen mutlu olmayı planlıyorsun. Sen nasıl mutlu olabilirsin? Oradakiler zaten yıllar önce gelmiş insanlar. Adamın zaten çevresi toplumu orada. Ama sen ben abi biz tek tabancayız. Sen bir an önce dili çözüp bir anda para kazanman lazım. Oraya gidip psikolojini mahvedersin. Ben bunu istemiyorum. Herkes beni yanlış anlıyor. Neyse agalar, kendinize iyi bakın. Tabii bu anlattıklarım tüm Türkleri kapsamıyor yani 10 restoranın <laughs> 9'unu. Hadi görüşürüz.